Medyalarda Kanté hakkında bunu asla duymayacaksınız. Eminim Kanté denilince aklınıza şu geliyor: Alçak gönüllü yıldız, hiç durmadan koşan, yorulmak bilmeyen orta saha oyuncusu. Ama geçmişinde sizin daha önce hiç duymadığınız bir sır var. Kanté, Dünya Kupası şampiyonu olmadan önce muhasebeci olmak için eğitim görüyordu. Hobiden de öte, bir B planı olarak. Fransa'nın alt liglerinde oynarken 18 yaşındaki Kanté günlerini hesaplarla, elektronik tabloları analiz ederek, defterleri dengeleyerek geçirdi. Futbolda başarılı olacağından emin değildi. Bu yüzden farklı bir yaşama hazırlandı. Stadyumda değil, bir ofiste. Ama işte işin şaşırtıcı yanı, o muhasebecilik becerileri onu sahada durdurulamaz yaptı. Muhasebe, hassasiyet, odaklanma ve başkalarının fark edemediği kalıpları görebilme gerektirir. Her maçta Kanté tam olarak bunu yapıyor. Pasları öngörüyor, riskleri hesaplıyor, matematiksel bir doğrulukla anlık kararlar veriyor. Antrenörleri onda farklı bir şey fark etti. Diğer oyuncular taktikleri karmaşıklaştırırken Kanté